Merhaba, bu video Flappy Bird'ün son videosu olacak. Daha sonradan yine yeni genetik algoritması videoları gelecek tabii ki. Ancak Flappy Bird'ü bitireceğiz burada. En son kodlama yaptıktan sonra SSD'm bozuldu ve kodları kaybettim. O yüzden kendi videolarımı da izleyerek yerini tekrardan doldurmam gerekti. Belki çok ufak kaçırdığım yerler olabilir ama olmadığına inanıyorum. Öncelikle benim burada yapacağım şeylerden birisi, tekrardan çalıştırdığımda Bird Loop'um bana died döndürmesi gerekiyor şu aşağıya çarptığında ama döndürmüyor. Onu halledeceğiz ve hallettikten sonra o yanan kuşu ölü kuşlar listesine ekledikten sonra population'dan silmemiz gerekiyor. Ama burada remove'u kullanırken neyi sileceğimizi söylememiz gerekiyor. Hangi objeyi sileceğiz? Tabii ki sileceğimiz obje hangi objenin bird loop'u dönüyorsa o, yani member'ı. Remove ederken member'ı remove etmesini istiyorum. Bunu çalıştırdığımda düzgün bir şekilde çalışmayacak. Çünkü benim bird loop'um daha hazır değil. Sıfırdan küçük olduğu durum y'nin ekranın üstüne çıktığı durumdur. Burada sıfırdan küçük değilse ve 380'den küçükse nedir? 0 ile 380 arasındadır. Bu durumda da bizim yer çekimimiz uygulanıyor ve ne oluyor? Yer çekimi onu aşağıya doğru çekiyor ve en yere geldiğinde, yani 380'in üstüne geçtiğinde koordinat, burası 379 olduğunda çalışır, 380 olduğunda çalışmaz. Daha sonra else giriyor. Yani else de şu yere çakıldığı durum. Hani o 380 koordinatını geçtiği durum. Yukarı çıkarsan ne yap? Bana öldü diye dönder. Yere çakılırsan ne yap? O zaman da bana öldü diye dönder. Ve böylelikle kuşumuzun yanma işlemlerini gerçekleştirmiş oluyoruz. Geldik ilk önce borularla çarpıyor mu onu kontrol ettik. Sonra geldik yerle çarpıyor mu veya yukarı doğru çıkıyor mu bunu kontrol ettik ve yandı. Tüm kontrolleri gerçekleştirdiysek ve kuşumuz hayattaysa ne olması gerekiyor? Artık bizim kuşumuzun yapay sinir ağını çalıştırarak bir tahmin üretmesini ve tahmine göre atlamasını sağlamamız gerekiyor. Bunu da nerede yapmak istiyorum? Bird loop'un içinde yapmak istiyorum. Demek ki benim kuşumun yanacak hiçbir durumu kalmadı. Kalmadıysa self.birdjump fonksiyonunu çağır. Ve çağırdığında ne olacak? Bizim kuşumuzun sinir ağına gidecek. Sinir ağından predict fonksiyonunu çağırarak gerekli matris çarpımlarını yapacak ve bizim tahminimizi bize sürecek. Şimdi çalıştıralım. Burada da bir hüsran. Yere düştü sürekli. Tekrar çalıştırıyorum. Atladılar, atlamayı denediler. Burada 40'ı da aynı tepkiyi veriyor bakın. Çünkü bunun sebebi şu. Biz burada önceki videolarda da belirttiğim gibi içimde bir kuşku vardı bu konuda. Biz kuşumuzu oluştururken şurada random ağırlıklar istersek bize burada random ağırlıkların hepsini aynı vermiş şekilde oluyor. Bunu burada tanımlamayacağız. Bunu buradan cut ediyorum öncelikle. Hatta şöyle yapayım. Şurayı ikiye böleyim. Burayı buradan kestik ve geliyorum. GameCore'un içine fonksiyon yaratacağım. Fonksiyonum def create Weight diyorum. Bana hiçbir değişken almadan weight 1'i ilk önce oluştur. Ne yapacağım? Bu boyutlarda, yani 3 7 şeklinde olacak. Eksi 1 ile 1 arasında ver. Daha sonra şurayı siliyorum ve eşittir'i de siliyorum. Ben artık burada initial olarak almayacağım. Dışarıdan kuşumun vermesi gerekiyor. Buradan da şurayı alıyorum ve şuradaki eşittir'i siliyorum. Daha sonra create weights'in içine geliyorum ve buraya weight 2 diyerek bunu yapıştırıyorum. Bunu da yapıştırdım. Ne yapmam lazım? Artık benim weight 1 ve weight 2'mi döndürmem gerekiyor. Şurada popülasyonu yaratıyorduk, tamam mı? Gelelim buraya. Benim bu fonksiyonum bana resim ver kardeşim. Bana maske ver. Bana ağırlık 1 ve ağırlık 2'yi ver. Ben artık ne yapacağım? Ağırlık 1 ve ağırlık 2 vermem gerekiyor ilk popülasyonumu yaratırken. O zaman şöyle yap. Self.createWeight fonksiyonunu çağır. Bunlar da ağırlık barındıracaktı. İçinde numpy matrisi olacaktı. Bu iki değişkeni de al. Dönen birisini buna döndür. İkincisini de bu değişkene döndür. Daha sonra kuşumuzu oluştururken weight 1'i ve weight 2'yi kuşumuza gönder. Şimdi çalıştırdığımda programı bakın artık tüm kuşlar bağımsız bir şekilde hareket ediyor. İki seçeneğimiz var ve aralıklar da o kadar yüksek değil. Hani şu borunun arası 120 piksel, iki borunun arası da olsa 120 piksel. Hani çok büyük matematik işlemlerine veya çok büyük farklı çeşitliliğe ihtiyacımız yok ağırlıkta. Çok büyük bir sinir ağımız da yok. Ben bunu belki birkaç defa çalıştırsam, yani hemen değil tabii ki ama biraz çalıştırsam şuradan rahat rahat atlayabilen bir tane kuş elde edebilirim. Bakın hatta birinci boruya atlayabilen bir tane elde ettik az önce. Yani burada sürekli random random çevirerek gerçekten kaliteli bir nesil getirme ihtimalimiz mevcut. Biraz sonra gerçekleştirdiğimizde işlemi o 1 puan olan kuşumuz yaşayacak. Ve artık tahminlerimiz bize ne oluyor? 0 ile 1 arasında değerler döndürüyor. Ve o 0 ile 1 arasında değerleri alıyoruz. Gidiyoruz 0.5'ten küçük mü? Küçükse atla. Küçük değilse hiçbir şey yapmaz. Sadece küçük olduğu durumda atlayacak. Tam atlama durumuna geldiğinde 0.4, 0.48 şu tarz ağırlıklar gelecek veya daha düşük de gelebilir, bilmiyorum. Ama bu ağırlıklardan biri geldiğinde ben atlayacağım ve geri kalan değerlerim güncellenmeye başladığında artık benim burası 0.5'in altında gelmemeye başlayacak. Tamamen o aradaki mesafeyi ağırlıklarla çarpacağız ve istediğimiz sonuçları elde edecek ağırlıkları bulana kadar bu işlemi devam ettireceğiz. Bizim kuşlarımız yandı, kuşlarımız atladı. Jenerasyon geçmemize ve çiftleşme yapmaya ihtiyacımız var. Geliyorum burada Game Core'un içine ve şuraya ilk önce bir tane self.generation timer tanımlıyorum. İlk başladığında 0 olacak. Generation'larımızı burada aşağıda yazdıracağız ki size gösterebileyim. Hemen hızlı bir şekilde gelelim. Bir tane fonksiyon yaratalım. Bu da artık bizim crossover fonksiyonumuz olacak. Crossover fonksiyonumuzun ilk önce ihtiyacı olan şey ölü kuşlar listesi. Ölen kuşlarımdan en iyileri seçmem gerekiyor. Self.died bird listesini ilk önce bir sıralayalım. Sorted diyelim. Self.died bird listesini al. Burada lambda'yı yapıştır bana. Bird ismini ver ve bird'ün skoruna göre hepsini sırala.
Daha sonra self.nextGeneration listemin next generation yazmışım. Bunu düzeltelim. Next generation. Next generation listemi sıfırla. Yani önceki seferden doluk olmuş olabilir. O yüzden ben bunu sıfırlıyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Last best isminde bir tane değişken tanımlıyorum. Bu değişken de benim jenerasyon uzunluğum ne kadarsa, mesela şu an 40. 40'ın %90'ını almak istiyorum ben veya %98'den sonrasını almak istiyorum. O %98'e denk gelen indeksi bulmam lazım ki o indeksten sonrasını alabileyim. Bunun için de şöyle yapacağım. Integer diyorum. Self dot popülasyon numarasını al. Buradan 1 çıkartmak istiyorum. Çünkü yani numara indekse denk gelmiyor. Mesela 300 dersiniz. 300. kuş 299. indekstedir. Daha sonra çarp 0.98. Yani şöyle yapmış oluyorum. Bunu 98 ile çarpıp 100'e bölmüş oluyorum ve %98. indeksini elde etmiş oluyorum. Ben bu indeksi aldım. Ne yapacağım bundan sonra? İlk önce self.nextGeneration'ımı extend edeceğim. Yani genişleteceğim. Self. Ölen kuşlar listemin last best'inci indeksinden sonrası, yani bu iki noktanın soluna yazarsanız sonrası, sağına yazarsanız öncesini alır. Self.besties diyorum. Burada artık benim en iyilerimi de tutmam gerekiyor. Aynı şeyi buraya da yapalım. Died bird'lerimin last best'inden sonrasını al. Benim next generation'ımı extend ettiğimde, yani en iyi kuşları direkt öldürmeden sonraki nesle geçirdiğimde şöyle bir sıkıntım oluyor. Benim kuşumun bir içinde koordinatı var, skoru var. Bu duran skoru ve koordinatı sıfırlamam lazım. Yer çekimini bile sıfırlamam lazım. Çünkü tekrardan diğer kuşlarla aynı anda aynı noktadan aynı skorla sonraki nesle başlaması gerekiyor. Bunun için de ne yapacağım? Burada genişlettiğim, yani next generation'a eklediğim kuşların içinde dönmem gerekiyor. Burada diyorum ki for member in self.next generation. Zaten bunun içinde artık %98'inden sonrası kaç tane kuş varsa onlar barınıyor. O yüzden bu for'u çok dönmeyecektir. Daha sonra diyorum ki member'ın ilk önce bird x'i 50, member'ın bird y'si o da 50. Member'ın skorunu da sıfırlamamız gerekiyor sonuçta çünkü sıfırdan başlayacak. Ve son olarak da member'ın gravity'sini alıyorum ve onu da orijinal hali olan 0.75'e getiriyorum ki kuşum tamamen sıfırlansın ve sıfır bir şekilde dursun. Daha sonra self.died bird listini clear ediyorum. Yani çünkü artık ölen kuşlarımın arasından en iyileri aldım. En iyileri bir değişkenin içinde tuttum. Daha benim ölen kuşlar listeme ihtiyacım yok. Onun temizlenmesi gerekiyor. Gelelim diğer aşamamıza. Burasında while true diyorum. Bunu while true dememin sebebi, yani kaç tane verdiğimi bilmediğimiz için doldurana kadar doldurmasını istiyorum next generation'ı crossover yaparak. Burada if diyorum, len next generation'ın length küçükse self dot popülasyon numarasından. Şimdi bu şu demek, yani popülasyon numaram 300 ise bu şuranın uzunluğu 299 olana kadar çalışacak. 299 olup bir arttığında 300 olduğunda artık 300 300'den küçük olmadığı için burası durmuş olacak ve Bu döngüyü kırmam gerekecek. Yani diyeceğim ki else break, benim while döngümü kır. Gelelim burada kuş yaratma işlemlerine. Burada crossover'ımızı yapacağız ve kuşlarımızı alıp next generation listesine ekleyeceğiz. Burada artık ne kadar uzunlukta bir popülasyon numarası verdiysek o kadar crossover sağlanacak. Crossover fonksiyonunu hızlı bir şekilde yazalım. Öncelikle member 1 diyorum. Bir tane üye seçeceğim. Bunu da random.choice diyeceğim. Besties olarak belirlediğim listeden en iyi kuşları barındıran listeden bir kuş. Aynı şekilde ikinci kuşumu da çekiyorum. Random choice self.besties. Aynı kuşlar gelme ihtimali var ama bu bir sıkıntı değil. Çünkü yani mutasyona uğrama ihtimalimiz var. O yüzden farklı yönlere doğru mutasyona uğrayabilirler. Hiçbir sıkıntı yok. Member 1'in weight'ine ulaşmam lazım ilk önce. Weight 1 diyelim. Member 1'in içine gireceğim ve onun bird network, yani yapay sinir ağı objesinin içine gireceğim. Onun içinden weight 1'i alacağım. Daha sonra member 1 weight 2 diyelim. Bu da yine member 1'ın içine gir. Bird Network'ün içine gir. Weight 1'a değil weight 2'yu al. Aynı işlemleri şu ikinci üye için de gerçekleştireceğim ve çiftleşme için her şeyi hazırlamış olacağım. Şuraları 2 olarak düzeltiyorum. Buraya da 2 dedikten sonra her şey düzelmiş oldu. Şimdi ben üye birimi aldım ve o üye 1 ve 2 üzerinden gidip onların yapay sinir ağları üzerinden ağırlıklarını çektim. Artık ben o iki yapay sinir ağının da ağırlıklarına sahibim. Şimdi ağırlıkları nasıl crossover yapacağız? Çok basit. İnanın çok basit. Yani şöyle düşünün. Neydi? 3'e 7 idi. Benim şurada 7 uzunluğunda 3 tane listem bulunuyor ve hepsinde 1 ile 1 arasında random sayılar var. Şurada da bulunuyor. Bu da benim ikinci olan kuşumun ağırlıklarını barındırıyor. Ne yapacağım ben buradan? Geleceğim şu 3 listemden ilk önce ilkini seçeceğim. Buradan da ilkini seçeceğim. Sonra bunun ilk indisini seçeceğim. Bunun ilk indisini seçeceğim ve ben %47 ihtimal ile ya sol tarafı ya sağ tarafı, geri kalan o ufacık olan %6 ihtimalle de bir mutasyona uğrayacağım. Alacağım buradan aldığım birinci indisi, mesela bu birinci kuştan aldım. Sonrakini ikinci kuştan aldım. Tekrar 2'den aldım. Mutasyona uğradım. Geldim birinci kuştan aldım. Bunları da oluşturduğum yeni listenin içine ekleyeceğim ve buradaki tüm şuraya 7, şuraya 7 ve şuraya 7 olacak şekilde ağırlık 1'i oluşturana kadar iki tarafında içinde gezerek bunları çiftleştireceğim. Çok basit. Hadi gelin kodlamasını yapalım hızlı bir şekilde. Geliyorum, for A ve B diyorum. In zip. Şimdi burada zip şunu anlatıyor bize. İlk önce member 1'in ağırlık birlerini al ve daha sonra member 2'nin ağırlık birlerini al. Bu da şu demek oluyor. Tekrardan bir paint açmam gerekirse. Şurası benim 7 uzunluğunda 3 tane dizim. Burası da 7 uzunluğunda 3 tane dizim. Bunları ziplediğimde şunu yapmış oluyorum. Ben buraya geliyorum. A ve B'yi belirledim. A'm benim artık şunu gösteriyor. B'm de artık bunu gösteriyor. Daha sonra bu for bir ilerlediğimde artık A bunu gösteriyor.
B de bunu gösteriyor. Yani ben ikisini aynı anda gösterme imkanı veriyorum burada. A gel, member 1'in weight 1'ini göster. B gelsin, bunu göstersin. Ama ben bir diziyi gösteriyorum. Yani for içinde for yapmalıyım ki A bunu gösterirken benim içindeki for'da bunun birinci indeksini göstersin. Diğer şekilde B de bunu gösterirken for'un içindeki diğeri de bunun birinci indeksini göstersin ve ben bu iki indeksten birini seçme şansını elde edebileyim. Bunu da şöyle yapacağım. C ve D. Onlar da neyin içinde olacak? Tabii ki ziplediğimiz A ve B'nin içinde olacak. Yani burası 3 tane dizi barındırıyor. 3 tane dizinin içinde geziyor. Burası da aldığımız dizilerden herhangi birini alıyoruz ve onun indisleri içerisinde dolaşıyoruz ve indekslerini seçebiliyoruz. Benim bir unuttuğum tabii bir şey daha var. Oluşturacağımız yeni bireyler için bir boş liste tanımlamam lazım. Ona da child weight 1 diyorum, liste. Daha sonradan düzelteceğiz. Child'ın weight 2'sunu oluştur. Şimdi benim neyim var? İlk önce prob diyerek bir probability, yani olasılık belirlemem lazım. Random nokta random fonksiyonunu kullanıyorum. Bu da bana 0 ile 1 arasında bir sayı veriyor. Eğer bu sayı benim probability'm, yani olasılığım 0.47'den küçükse, 0 ile 47 arasında gelme ihtimali varsa %47'dir. Çünkü burası 0 ile 100 arasında. Ne yap? Benim child weight birime ekleme yap. Şuradaki C'yi ekleyeceğim. Yani üye birden gen al. Elif probability'm, yani buradaki 0.47'den büyükse nedir? O 0.47 ile 100 arasındadır. Yani %53 bir ihtimal vardır. Onu da kısıtlayalım. Ve buraya 0.94 diyelim. 47'nin iki katı demek ki ne bu? 94 ile 47 arasında olması lazım bu elif'e girmesi için. Bakın buraya geldi 0 ile 47. Giremedi. O zaman 47'den büyük. 47'den büyükse ve 94'ten küçükse o aradaki 47 içerisindedir. O aradaki 47 içerisindeysen gel child'ın weight birine append et. Neyi? Bu sefer C'yi değil D'yi yapıyorum. Yani ikinci bireyden gen alıyorum. Eğer bunların ikisi de değilse, yani %47 ihtimal de gelmediyse %6 ihtimal gelmiştir. Ve ben burada artık mutasyona uğrayabilirim. Mutasyona da ne yapacağım? Random.uniform ne yap? Eksi 1 ile 1 arasında bana random bir değer dönder. Ben ağırlık 1'i oluşturdum. Aynısını aşağıya geçiriyorum. Hiçbir şey değiştirmeden ne yapacağım? Ağırlık 2'mi de oluşturacağım. Çok basit. Geliyorum. Buraya ABCD demiştik. Buraya ABCD E, F ve şuraya GH diyorum. Buraya da GH dedim. Ne döndü? E ile F'nin içerisinde dönmesi gerekecek. Çünkü E ile F benim listem. Sonra verirken C'yi değil de neyi vermem lazım? G'yi, çünkü birinci bireyin DNA'sı bu. Buraya da H verirsek ikinci bireyin DNA'sını olduk. DNA'mız eksi 1 ile 1 arasında bir değer. Bu kadar. Sonra burada weight 2'ye ekleyeceğiz ve dönme işlemini de weight 2'ler içerisinde yapacağız. Tekrardan üstünden geçelim. Burada weight 1'ler içinde dönüyor. Burada weight 2'nin içinde dönüyor. Geliyor, alıyor listeyi. O listenin de içinde dönüyor ve gerekli değişkenleri alarak gerekli işlemleri sağlıyor.
Evet, burada aklımın kurcalanmasını gidermek istiyorum. Şimdi benim ilk ağırlığım 3'e 7 ve diğer ağırlığım 7'ye 1. Yani burada 7 tane liste barındırıyor. Burada 3 tane liste barındırıyor. Burada 3'ün içinde hepsinde 7 değer var. Burada da 7'sinin içinde 1 tane değer var. Burada şu demek, crossover içinde oluşturduğumuz fonksiyon doğru, yanlış değil. Ama şu ikinci for'u kullanmasak da olabilirdi. Yani kullanmamıza gerek olmayabilirdi. Ancak sıkıntı yok. Bunu da kullanabilirsiniz. Çünkü burası şöyle olacağı için, hani 7'ye 1 olacağı için hani 7 taneden birinciyi alacak. Birincinin içinde dönmeye çalışacak ama bir defa dönecek. Şu for sadece girecek, bir defa dönecek, çıkacak. Oysa ben buraya şuraya EF desem yine düzelirdi. Ama bunu böyle yapmamda bir sakınca yok. Şimdi ben ağırlıklarının listesini oluşturdum. İlk önce ben bunları bir NumPy array'e çevireceğim. Çünkü matris işlemini NumPy array üzerinden yapıyoruz. İkinci olarak da bunları şekillendireceğim. Çünkü bunlar bana düz bir şekilde gelmiş oluyor. Child 1'ın weight'i eşittir NumPy array haline getir. Child 1'ı, yani direkt child 1'ı al, NumPy array haline getirerek aynı değişkenin içine ata. Ancak bunu yapmadan önce reshape et, yani şekillendir. Burası nasıl olacak? 7'ye 3'ten yani 21 uzunluğunda olacak. 21 uzunluğunda yine bir NumPy array'imiz olacak. Ama biz ne istiyoruz? 3'e 7 olmasını. 3'e 7 olarak yeniden şekillendir. Daha sonra child'ımın ağırlık ikilerini alıyorum ve NumPy array haline getiriyorum. Child ağırlık 2. Onu da reshape edeceğim. Bunu da ne yapacağım? Bu normalde 7 uzunluğunda normal bir diziyken 7 tane diziden oluşan ve her dizinin içi 1 olan bir NumPy array haline getirdim. Artık bunlar benim yapay sinir ağı oluşturmam için hazır şekildeler. Bu sefer random yaratılmadılar. Tamamen en iyilerin yapay sinir ağının ağırlıklarından yaratıldılar. Kritik işlemi gerçekleştiriyorum. Artık ben burada Next Generation'ıma ekleme yapıyorum. Bird sınıfından oluşturduğum yeni bireyi resmini ver, maskesini ver ve daha sonra burada direkt child weight 1'i vereceğim. Yani çocuğun ağırlıklarının birincisini, çocuğun ağırlıklarının ikincisini verdim ve artık benim yeni bir tane bireyim oluştu. Peki burada birey oluşturdu, hepsini aldı, break etti. Sonra bir tane işim kaldı. O da şu. Self.popülasyonum. Yani popülasyonum ne olacak? Tüm işlemler bittiğinde, tüm herkes öldüğünde artık ben crossover yapabileceğim için popülasyonum boşalmış olacak. Al self.nextgeneration'ın içine ekle. Yani artık benim burada yeni oluşturduğum 300 tane birey popülasyonumun içine girmiş bulunmakta. Şimdi gelelim ki ben bu işlemi nasıl yapacağım? Ben burada şu an bunu çalıştırırsam hiçbir şey olmayacak. Bunlar yine gidecek, ölecekler. Crossover'a sokmam gerekiyor benim bunu. Diyeceğim ki eğer length benim popülasyonumun self.population bunun length'i eşit eşittir 0. Yani benim tüm kuşlarım öldüyse self.
Restart game fonksiyonunu çalıştır. Borularımın ID'sini tekrardan 4 ver. Burası boruları yapma kısmını anladıysanız anlamıştırsınız. Diğer türlü tekrardan açıklamayacağım. Pygame'i merak ediyorsanız kanalımda onun serisi de var. Onu izleyip öğrenebilirsiniz. Kendi ortamlarınızı, kendi oyunlarınızı geliştirip bunları uygulayabilirsiniz. Daha sonra Restart Game'e geldim. Ne yaptı? Borularımın hepsini gitti en baştaki oyunun ilk başladığı anki yerine yerleştirdi. Şimdi tekrardan çalışırsam bakın devam etsin. Maşallah bayağı da sağlam oldu ilk jenerasyonda şansımıza. Dediğim gibi gördüğünüz gibi geldi, hatta bayağı da sağlam oynuyor. Neyse, şu anlık büyüsünü bozmasın. Buraya geliyorum. Borularımı gönderdim ancak yapmam gereken şey ne? Self.crossover fonksiyonunu çağır. Yani olayı birazcık özetlersek. Popülasyonum sıfıra geldi. Restart game fonksiyonunu çağırdım. Tüm borularım aldı ve gidip en başına yerleştirdi. Daha sonra crossover fonksiyonuna girdi. Crossover fonksiyonum da ölü kuşlar listesinden Next Generation'ı genişletti. Next Generation'ı doldurdum ve popülasyonumu yeniden sağladım. Ve popülasyonum hazır. Crossover fonksiyonu bittiği anda bu işlem devam ediyor olacak. Gelelim buraya, yaşayan kuşları da görelim. Hatta yaşayan kuşları görmeyelim sadece. Şunları görelim. Diyelim ki ilk önce en iyi skorum hangisi onu bilmem lazım ve jenerasyonumu görmem lazım. İlk önce en iyi skor ya da direkt skor diyelim. Çünkü her kuş aynı skorda olacak. Skorun benim self dot popülasyonumun eksi birinci elemanı, yani listenin en sonuncu elemanının skorunu al. Şimdi şuraya da birazcık boşluk eklersek ve şurayı yukarı kaldırırsak çalıştıralım. Evet, artık skoru gözüküyor. Mesela bir tane skor aldığında 1'e döndü, 2'ye döndü. Çok güzel. Yaşayan kuş sayımı görelim mi? Onu da görelim ama ondan önce bir şey daha görmek istiyorum. O da jenerasyon sayım olacak. Jenerasyon sayısı diyelim. O da benim neyimdi? Self dot generation timer. Bir de şu var. Ben generation timer'ımı atlatmam gerekiyor burada. Self dot generation timer'ıma artı eşit bir ekle. Geldim, jenerasyon sayımı da alıyorum ve yaşayan kuş sayımı da görüyorum. Şimdi öncelikle şuna bakalım. Benim 40 tane kuşum var. Bakalım ne olacak. 60 FPS'te devam ediyorum. Jenerasyon sayım 1 oldu. Böyle devam edecek. Bakın kuşun skorunu da yazıyor. Her türlü çıktısını elde edebiliyoruz. Şimdi ben böyle ilerletiyorum. Böyle de gerçekten güzel bir noktaya ulaşabiliriz. Ama ben daha önceden ne konuşmuştum? Popülasyonum ne kadar büyük olursa o kadar hızlı ulaşırım. Çalıştırıyorum. Bakın 300 tane kuş. Hiçbir performans farkı yaratmadılar bana şu an. İki tanesi ilk jenerasyondan yaşadı. Evet, 1'e düştü. Bakın o önceki yanan kuş da besler arasında olacak. Onun da çocuğu olacak. Bunun da olacak. Hatta büyük ihtimal o ikisi bununla birden fazla çocuğa sahip olacaklar. Tabi bu yanarsa bir gün.
Yani burada şimdi bakarsanız internetten biraz Flappy Bird'lere, onlar birazcık daha yavaş ulaşıyor. Çünkü bizim yaptığımız crossover fonksiyonu gerçekten en iyiye odaklanıyor. Burada atla ve atlama diye iki durum olduğu için ve olay komplike olmadığı için crossover'ımız gerçekten çok iyi çalışıyor ve olay komplike olmadığı için yapay sinir ağımızın da ağır bir işlemi yok. Bakın çalışıyor. Eğer bizim yapay sinir ağımız büyük olsaydı bu işlemler gerçekten uzun sürebilirdi. Yani normal bir kütüphaneyle yapay sinir ağı oluşturmaktan bahsetmiyorum zaten. O normal bir kütüphaneyle yapay sinir ağı oluşturup 300 tane kuş çalıştırmanız yani zor. Benim önceki bilgisayarım kaldırmamıştı. Şu an yeni bilgisayarımdayım. Yeni bilgisayarım kaldırır mı? Büyük ihtimal o da kaldırmaz. Ama belki daha akıllı bir yol bulunabilirdi. Yani ağırlıkları bir listede tutup sürekli o sinir ağının ağırlıklarını güncelleyerek bir şeyler yapılabilirdi. Ama hiç de uğraşmaya gerek yok. Kendi basit yapay sinir ağımızı oluşturmuş olduk. Evet, ilerliyor. Bu gayet güzel skorda gitti. Şimdi ben bu videoyu durduruyorum ve bir 600'e çıkartalım. Bakalım ne olacak. Evet, yine performans kaybı yaşamadım. Bakın 600 tane kuş yaşıyordu. Şu an 2'ye düştüler. Hani zaten en başta eleniyorlar ama ilk 600 olduğunda da sıkıntı yaratmıyor. Şimdi burada kuşların mesela 600 kez dönüyor ya bu kuşa girdiğinde. Predict fonksiyonunun içine print yazın, burası donacaktır. Çünkü her seferinde 600 tane print bastırması gerekecek ve bu gerçekten zorlayıcı bir işlem. Şu an bakın sayı 60'tı, 30'a düştü, 24'e düştü, 9'a düştü. Yani böyle bunlar gidecek. Ben şimdi bu videoyu birazcık açık bırakacağım. Bu biraz devam etsin. Skorlara ulaşsın. Ben o arayı da keseceğim. Yani ufacık bir kısmında ara ara bırakırım skorları görün diye. Ama nereye kadar gidebildiğini görün. Daha doğrusu bunun sonsuza gitme potansiyeli de var. O yüzden skor aşırı büyümeden durduracağım. Çünkü daha sonradan bayağı bir yükselince video çekip eklemeye çalışsam onlar birazcık sıkıntıya giriyor. O yüzden birazcık uzayacak. Ben de bekleyeceğim. Evet, bayağı bir ilerledi. O geldiği skoru da size göstermişimdir mutlaka. Şimdi burada gördüğünüz gibi sonraki nesle geçen kuş, yani önceki neslin en iyilerinden olduğu için bayağı bir kuş hayatta kaldı ve onunla devam ediyor. Ama sayıları da gitgide azalıyor. Bu çok uzun sürebilir. Yani kendiniz kodu indirin ve çalıştırın. Bakın ne kadar, kaç jenerasyon sürecek. Ben bu kendi GitHub repomda da paylaşmıştım. 1600 skorlara kadar çıktı. Hatta bir arkadaşım daha da uzunlara çıkmıştı. Ona da göndermiştim projeyi. Bu proje böyle oldu. Bu projeyi burada sonlandıracağım. Daha fazla uzatmayacağım. Bunun gidişatı uzun. Siz kendiniz denersiniz, uğraşırsınız, bakarsınız, kodları değiştirirsiniz. Her neyse. Şimdi sonraki genetik algoritması videosu için tabii hemen gelmeyecek o videolar. Birkaç tane fikrim var.
Daha fazla fikir de türedikçe oraya ekleyeceğim. Bir straw poll'da oylama oluşturacağım. Oradan oy verebilirsiniz. Yorumlara da belirtirsiniz. Orada olmayan ve yorumlara belirteceğiniz belki daha farklı, daha güzel bir konu olur bu genetik algoritması ile ilgili. Ona ilgileniriz. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir. Umarım anlayabilmişsinizdir. Ayrıca Discord kanalımıza katılabilirsiniz ve sorularınızı sorabilirsiniz, sohbet edebiliriz. Bana abone olabilirsiniz, destek olabilirsiniz. İyi çalışmalar, iyi kodlamalar ve görüşmek üzere.